Ülkem Partisi dokuz Mayıs iki bin on dokuz yılında kuruldu. E, hızlı bir şekilde ilerledik. Şu an e, kırk beş ilimiz e, kongre kararlarını aldılar ilçeleriyle beraber. Yargıtay sistemine düştü. Toplamda elli yedi ilimizde teşkilatımız faal olarak çalışıyor. Yakın zamanda genel kongremizi yapacağız. Levhaya girip genel seçime katılmak için hazırlığımızı yapmış olacağız. Tek hedefimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin e, hizmetkarı olmak. E, kesinlikle ayrım olmayan, sağcı solcu olmayan, ayrım yapmayan Türkiye'nin tek partisiyiz. Balıkesir İl Başkanımızın da atamasını yaptık. Şu an oradan geliyoruz. Henüz açıklamadık ama yakında açıklayacağız. E, Türkiye'de tek başımıza iktidar olmak hedef. Ülkem Partisi'ni bütün izleyicilerimiz B gazetesi aracılığıyla Ülkem Partisi'ni araştırsınlar. İdeolojimiz, bütün bilgilerimiz sosyal medya üzerinden de araştırıp sayfalarımızdan takip edebilirler. Hemen hemen bütün illerimizde teşkilatlarımız var. Oralardan bizim hakkımızda yeterli bilgi alabilirler. Ülkem Partisi'ni araştırıp bize katılmaya davet ediyoruz. Bursa'da ve bölgemizde güçlü bir şekilde geliyoruz. Yakın bir tarihte de Sakarya, Bilecik, Kütahya'nın atamalarını yapacağız. Bu bölgede eksik olan kurucularımız ayarlandı. Sadece atama, atama safhasına geldi. Tüm bölgelerde teşkilatlarımız var. elli yedi ilde teşkilatlarımız faal olarak çalışıyor. Önümüzdeki günlerde yirmi bir tane daha ilin atamasını yapacağız, tamamlayacağız. Hedefimiz dediğim gibi tek başına iktidar olacağız bu ülkede. Diğer partilere doksan sekiz tane parti var. doksan sekiz tane partilerin içerisinde Türkiye için gelecek projesi olan Türkiye'nin tek partisiyiz. İktidar partisi dahil olmak üzere bütün partilerden teklif var. Biz genel kongremizi yapıncaya kadar hiçbir partiyle masaya oturmayacağız. Biz ne Cumhur İttifakı'ndanız ne Millet İttifakı'ndanız. Onların ülkede kutuplaştırma yaptığına inanan bir partiyiz. Bu kutuplaştırmayı yıkmak için geliyoruz.
Bursa Teşkilatımız Ülkem Partisi olarak on ilçemizi atamamızı yaptık. beş tanesi kurultayımızı yaptık. on atamamızda keres olarak atamasını gerçekleştirdik. Yaklaşık yıl sonuna kadar on ilçe teşkilatımızı kurultayı yapıp il teşkilatımızı da on ikinci ayın sonuna kadar tamamlayacağız.